Merhaba, hoş geldiniz. Alanur Hanım değil mi? Aslı'nın annesi.
Sen de kimsin?
Ben Hatice, bu evde yaşıyorum. Mehmet'in kuzeniyim, hem de eski...
Ay hayatım tamam öylesine sordum. Senin kim olduğun beni hiç ilgilendirmiyor.
Bence ben size yardımcı olabilirim.
Ne demek o?
Yani hem içeri girmek istiyorsunuz, hem de gözükmek istemiyorsunuz değil mi?
Evet, olabilir.
Ben bizim evin oradan sizi gizlice sokabilirim. Buyurun.
Öyle tuzaklara düşmeyelim Aslı. Belli ki o küpeyi kasten bırakmış oraya. Bunun için gelmiş. Ortalık karışsın istiyor. Gelip sana imalarda falan bulunuyor. Bak ne hale gelmişsin ya. Biz neleri aştık birlikte Aslı. Şimdiden böyle tuzaklara düşersek bu ipi göğüsleyemeyiz hayatım. Yapma. Bunlar hep olacak biliyorum ben. Sağlam durmak zorundayız. Hadi aşağıya inelim, bizi bekliyorlar.
Yalnız Alanur Hanım nasıl güzelsiniz. Vallahi insan gözünü alamıyor. Bence kızınızdan daha güzelsiniz. Üst kata çıkacağız. Siz ilerleyin.
Ben o kızla aynı evde yaşamak istemiyorum.
Tamam. Halledeceğim ben. Tut elimi sen. Çok güzel bir hayat bizi bekliyor. Güven bana. İyi misin? Hı? Hadi.
Sonunda çıkabildiniz. Her şey yolunda mı? Tamam. Dur bakayım. Bizi bekleyin burada, tamam mı? İniyoruz biz. Hadi. Geliyorlar. O ne giymiş böyle?
Yaptığımız araştırma sonunda evlenmenize engel bir durumun olmadığı tespit edilmiş olup, şimdi bir kez daha sayın şahitlerimiz ve davetlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenmek isteğinizi beyan etmenizi rica ederim. Siz Aslı Yıldız, nişanlınız Mehmet Karlı'yı kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Mehmet Karlı, nişanlınız Sayın Aslı Yıldız'ı hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz efendim?
Şahidiz.
Ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.